Çok sevgili Özalp Birol, e, Pera Müzesi'ndeyiz. Burası İstanbul'un en özel müzelerinden biri. iki bin beş yılında kuruldu. Siz de bu müzenin e, müze müdürlüğünü üstleniyorsunuz. Ben biraz sizin sanatla olan bağınızı anlatmanızı isteyeceğim. Oradan başlayalım mı? Buyurun.
Efendim benim e, bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında o zamanlar genç olan bir ticari yönetici olarak bir iş geçmişim var. Daha ziyade pazarlama, satış ve pazarlama iletişimi alanlarında ulusal ve çok uluslu şirketlerde görev yaptım. Ee, bin dokuz yüz doksan dört yılının başında dönemin önde gelen özel bankalarından birine, Yapı Kredi'ye transfer oldum. Orada reklam, halkla ilişkiler, kültür ve sanat bölümünün yöneticiliğini yaptığım dönem benim kişisel ilgi alanıma da giren kültür ve sanat meselesine odaklanma olanağı bulduğum dönemdir. Dolayısıyla bu bankanın kültür ve sanat alanındaki geçmişi benim kişisel ilgi alanımla da örtüşünce e, iletişimin yanında bu alana da ciddi olarak odaklanma olanağı buldum. Ve bin dokuz yüz doksan dört yılını e, iş kariyerimdeki bir e, dönüşüm noktası olarak da nitelendirebilirim açıkçası. İşte o zamandan bu zamana önce Yapı Kredi, e, Yapı Kredi Kültür Sanat Yayıncılık Anonim Şirketi, sonra Koç Kültür Sanat, sonra da Suna ve İnan Kıraç Vakfı bünyesinde Pera Müzesi, İstanbul Araştırmaları Enstitüsü gibi kurumlarla devam eden ve bugünlere uzanan bir e, serüven bu.
Peki sanatın e, ilk bağ kurdunuz. Herkes başka bir şekilde bağ kuruyor. Kimi müzikle kuruyor, kimi resimle kuruyor. Siz neyle kurdunuz?
E, müzikle ve resimle diyebilirim. E, rahmetli babam e, hem e, Türk musikisine hem de e, klasik Batı müziğine son derece düşkün bir insandı ve evimizde sürekli olarak plak çalınırdı. E, ben çok küçük yaşlardan itibaren bunları dinleyerek büyüdüm. Dolayısıyla bugün e, Dede Efendi'den, Itri'den nasıl keyif alıyorsam e, işte Chopin, Bach, Mozart gibi ustalardan da keyif almaya o zamanlardan başladım. Her ikisini birlikte dinleyerek. O bakımdan kendimi zengin addederim. E, evde resim de yapılırdı. E, dolayısıyla bu e, görsel sanatlara da yakın durduğumu küçük yaştan beri söyleyebilirim. Daha sonra kendi e, kişisel e, ilgimle de bu yelpaze genişlemeye başlayınca bugünlere geldik.
Peki yöneticilikle, çünkü aslında ikisi başka şeyler. Yani sanatı seviyor olmak tabii ki yöneticiye faydası oluyordur muhakkak ama özellikle bu müzeyi dizayn ederken müzenin e, kendi e, misyonu veya vizyonunu, e, orada nasıl bir e, şey güttünüz, e, felsefe?
Şimdi dizayn derken e, saygıdeğer izleyicilerimize yanlış bilgi vermeyeyim diye söylüyorum. Müzenin mimari tasarımı e, <laughs> ön yüzüne baktığımız zaman Achilles Manousos adındaki bir e, Rum e, mimarın, daha sonra da bizim müzeyi hazırlarken muhterem Sinan Genim komutasındaki bir heyet tarafından e, bina yenilendi ve bugünkü Pera Müzesi'ne dönüştürüldü. Ama bu müzede neyin nasıl yapılacağına dair kararın oluşma süreci var. Bu da şöyle evrildi. Ee, rahmetli Suna Hanım e, ve İnan Bey e, ve İpek Kıraç, bu üç kişi Kıraç ailesi bizim vakfımızın kurucularıdır. Dolayısıyla müzenin de kurucuları oluyorlar. Ben hem vakfın oluşturulması sürecinde e, bu ekibe katıldım, hem de müzenin ve araştırma enstitüsünün e, tasarı, tasarımıyla da e, ilgilendim birebir. Aslında amaç ailenin bin dokuz yüz seksenlerden başlayarak o zaman e, iki bin beşe kadar uzanan zaman diliminde oluşturduğu koleksiyonun e, belli kesitler halinde meraklılarıyla buluşturulmasını sağlayacak bir müze oluşturulmasıydı. Ancak e, gördük ki bunu tabii ki bu şekilde yapalım. Ancak bu koleksiyonların yanında e, üç ayda, dört ayda bir değişen süreli ya da dönemli sergilerle de müzeyi daha ziyaret edilebilir hale getirelim diye düşündük. Ve e, aile bu konuda bana geniş yetki verdi. Ben de bunları kullanarak e, nitelikli bir ekip oluşturmaya çalıştım. Suna Hanım'ın ve İnan Bey'in bin dokuz yüz seksenlerden başlayarak oluşturduğu üç ana koleksiyon var. Bunlar halen içinde bulunduğumuz bir kesitini sayın izleyicilerinizin de gördüğü Oryantalist resim koleksiyonumuz. Bu koleksiyon üç yüzü aşkın eserden oluşmaktadır ve Osmanlı, Osmanlı'da gündelik yaşam, İstanbul, eski İstanbul, elçiler, ressamlar, kent manzaraları gibi gibi konulara odaklanan, Osman Hamdi Bey'i dışarıda tutacak olursak neredeyse tamamı yabancı ressamlar tarafından oluşturulmuş eserlerden müteşekkil bir koleksiyon.
E, istisnası Osman Hamdi Bey, o da Kaplumbağa Terbiyecisi ve diğer eserlerle birlikte koleksiyonumuzda yer alıyor. E, bunun dışında Kütahya Çini ve Seramikleri koleksiyonumuz var ve Anadolu Ağırlık ve Ölçüleri koleksiyonumuz var. Bu üç koleksiyondan yola çıkarak müzeyi tasarladık ama üç, dört ve beşinci kat galerilerimizi de e, dönemsel olarak oluşturacağımız değişik sergi projeleriyle değerlendirmeyi tercih ettik. Ve o günden bugüne bu çerçevede zannediyorum yüz on sergi gibi bir sayımız oldu. Geride bıraktığımız on yedi yıl içinde oldukça yüksek bir sayı.
Evet, değil mi? Bir de tabii Osman Hamdi Bey dediniz. Ben oradan şöyle bir başlık tabii ki Osman Hamdi Bey İstanbul Arkeoloji Müzelerini, Müze-i Hümayun'u kuran en önemli müzecilerimizden biri.
Evet.
İlki hatta, değil mi? Adını da burada o vesileyle anmış olduk.
Evet.
Ama tabii ki müzelerin bir kültürel hafıza olduğunu da söylemek lazım. Bir de Osman Hamdi Bey'de orada şey yapalım, yani Osman Hamdi Bey'le belki başlayan o süreçte sanat tarihine nasıl bir katkı sundu aslında müzecilik anlamında Osman Hamdi Bey? Analım mı onu da?
Tabii hem keyifle analım hem de rahmetle analım.
Evet, rahmetle analım.
Efendim tabii bu müzecilik meselesine baktığımız zaman aslında bin sekiz yüz doksan bir öncesi bir takım merhalelere de aslında bakmamız lazım. Yani Sultan Abdülmecid'in bir Yalova seyahatinde oradaki bir takım Doğu Roma'dan kalma arkeolojik bulguları İstanbul'a göndertmesi, işte bin sekiz yüz kırk altı yılında başlayan bir aslında müzecilik serüveninin başlangıcıdır dersek çok da yanılmış olmayız. Dolayısıyla bu çerçevede hem Ahmet Fethi hem de Saffet Paşaları anmak lazım. E, tabii bu işler evrildi ve e, Osman Hamdi Bey'in bin sekiz yüz seksen bir yılında bu işlerin başına getirilmesinden sonra o takip eden on yıl içinde e, Sayda'daki arkeolojik kazılar, işte İskender Lahdi'nin çıkarılması, buraya getirilmesi, Çinili Köşk, sonra işte Valeri, yeni bina derken bin sekiz yüz doksan bir yılında bu Müze-i Hümayun'un açılmasıyla e, süregelen bir serüven oldu. Aslında yani demek ki on dokuzuncu yüzyılın ortası dersek çok da yanılmış olmayız. Şimdi bu çerçevede Osman Hamdi Bey'e e, tabii büyük kredi vermek lazım. Çok yönlü bir kültür insanı. Hukuk okumak için e, Paris'e giden ama burada e, Gérôme'la yazışan, Gustave Boulanger'in atölyesine devam eden, resim yapmayı çok seven bir insan. E, yurda bir ressam olarak dönüp sonra da bir kültür sanat yöneticisi olarak bu işlerin başına geçtiğinde ve özellikle arkeoloji alanına da odaklandığında e, diyebiliriz ki O dönemin en önde gelen kültür ve sanat insanı.
Evet, şimdi tabii müzeden bahsetmek istiyorum biraz. Az önce siz de değindiniz. E, Oryantalist resim koleksiyonunun aslında içerisindeyiz şu an. Ama farklı katlara da ayrılıyor. Bu tabii ki e, müzenin koleksiyonu. E, müzenin koleksiyonuna böyle biraz daha m, detaylı bakacak olursak. Burada e, süreli sergilerden de bahsediyoruz elbette. Süreli sergiler de var ama e, aslında e, bir perspektif sunuyor. İçinde barındırdığı çeşitlemeyle.
Evet.
Onu nasıl tanımlarız?
bin dokuz yüz seksenlerden başlayarak oluşturulan bu üç ana koleksiyonun değeri var. Bir de odaklandıkları konular itibariyle gelecek kuşaklara aktarmamız gereken bir takım değerleri de içeriyor bu koleksiyonlar. Dolayısıyla bizim vazifemiz hem bunları teşhir ederek bu koleksiyonda yer alan eserlerin sanatsal değerlerini hem de işte birlikte yaşama kültürü, uyum içinde birlikte yaşayan farklı dilden, dinden, ırktan insanları kapsayan o günkü atmosferin hoşgörüsünü, toleransını gelecek kuşaklara aktarmak. Örneğin elçiler ve ressamlar gibi bir konuyu seçip ülkemize gelen ya da ülkemizden e, yabancı ülkeleri ziyarete giden e, imparatorluğu temsil etmek üzere elçilerin e, tanıtan, onların orada ne tür e, ritüellere, seremonilere katıldığını gösteren, e, bunun gibi, yani bunun içindeki tarihi, kültürel bir takım değerleri alıp e, onları da hikayeleriyle birlikte e, bu eserler üstünden gelecek kuşaklara sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde e, Kütahya Çini ve seramikleri, e, orada farklı dinlerden e, insan gruplarının o bölgede e, birlikte uyumla nasıl yaşadıklarını, birlikte nasıl ürettiklerini, birbirlerine nasıl el verdiklerini ve ta Friglerden günümüze kadar uzanan bu kültürü nasıl yaşattıklarını bir takım seçme eserler üstünden ziyaretçilerimize sunma olanağı buluyoruz. Anadolu ağırlık ölçüleri de Anadolu coğrafyasında yaşayan eski kavimlerin ve komşu coğrafyalarda ağırlık ve ölçü meselesine nasıl baktıklarını, bunun yalnızca bir ticari unsur olmadığını, aynı zamanda hukuk, adalet, din kültürü, tarih gibi, tasarım gibi hatta bir takım unsurları da kapsadığını örnekleriyle ziyaretçilerimize anlatmaya çalışıyoruz.
Evet, e, sergilere de değinmek istiyorum ben. Orada e, güzel başlıklar var, onu e, söylemek istiyorum.
Ee, Piri Osmanlı Doğu'nun Cazibesi, Britanya Oryantalizmi var.
Evet.
Frida Kahlo, Diego Rivera'nın var.
Evet.
Çağrı Kursası'ndan sahneler, Osman Hamdi Bey ve Amerikalılar ve daha sayabileceğim e, en dikkat çekicilerinden biri de İstanbul'da Bu Ne Bizantinizm'di. Şimdi bu sergilerden bazıları. Şimdi isimlerine, hem isimlerine bakacak olursak hem de içeriklerine bakacak olursak e, izleyiciye nasıl bir perspektif sunuyor? Şu anlamda, yani birbirleriyle çok geçişken olduklarını ben görüyorum çünkü. E, öyle bir tarafı var.
Evet.
Bir yerde duruyor muhakkak. Nerede duruyor?
Efendim şöyle, aslında biz bir taraftan e, dünya sanatının önde gelen bir takım ustalarının e, müzelerde ya da özel koleksiyonlarda yer alan eserlerini, yapıtlarını e, belli sergi projeleriyle ülkemizin insanına e, göstermekle, takdim etmekle mükellefiz. E, bu önemli bir şey bizim açımızdan. Ama bunu yaparken tabii bir taraftan da e, ülkenin e, önde gelen sanat kurumlarıyla işbirliği yapmayı da ihmal etmiyoruz. Yani hem dünyaya hem ülkemize bakmaya çalışıyoruz. Koleksiyonerlik müessesesini teşvik etmeye çalışıyoruz ve bunu yaparken örneğin kurumsal koleksiyonlara da odaklandığımız oluyor dünya ölçeğinde. İşte örneğin J P Morgan Chase koleksiyonu ilk kez Amerika'dan çıkıp İstanbul'da, Türkiye'de, Pera Müzesi'nde Collected Visions, işte bütünleşik bakışlar diyelim, böyle bir başlık altında sergilendi. Burada dünya ölçeğindeki bir kurumun sanata ne kadar değer verdiğini ve yıllar boyu ne kadar kapsamlı, nitelikli bir koleksiyon oluşturduğunu, bizim de bunu yapabileceğimizi örneklemek istedik. Ama diğer taraftan da örneğin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası koleksiyonundan da e, Suretin Sireti adında bir sergi düzenleyerek kendi kurumlarımızın da bu alanda ne kadar kilometre yaptığını, neler yaptığını da e, sanatseverlere anlatmaya çalıştık. Yani burada dikkat çektiğimiz mesele koleksiyonculuk iyi bir şeydir. E, kurumlar da kişiler de bu alana odaklanıp nitelikli koleksiyonlar oluşturabilirler mesajını e, tatlı tatlı vermektir.
Pera Müzesi'nin özellikle yaptığı süreli sergilere baktığım zaman ben şey görüyorum, böyle kendi içinde çok yeni bir dili var aslında. Hem günceli takip ediyor hem de çok ilginç bir önerme ortaya koyuyor. Şimdi tabii ki bunda küratöryel çalışmaların etkisi büyüktür ama muhtemelen bunların arkasında toplantılar yapılıyordur diye düşünüyorum. Ee, var olan e, kültür sanat zamanlamasıyla sizin e, kendi zamanınız birbirine uyumlu mudur?
Evet.
Çünkü bazen e, bazı sanat kurumları kendi e, gündemlerini de oluşturabiliyorlar. Yani dünyanın gidişatına e, paralel olabilecek ama kendi söz söyleyebileceği e, bir şey de ortaya koyabiliyorlar. Orada nasıl e, konumlanıyor Pera Müzesi? Ne anlatıyor aslında bu süreli sergilerde?
Efendim, Pera Müzesi Aslında güncele de çok açık bir müze. Yani evet. Çağdaş sanata ya da güncel sanata e, açık bir müze.
Evet.
Biz e, gerek klasik, gerek modern, postmodern ve çağdaş sanat alanlarına e, değişik yaklaşımlarla yeni ışıklar tutmaya çalışıyoruz. Ama diğer taraftan da örneğin pandemi dönemi gibi çok özel bir dönemde hem dünyanın hem ülkemizin çok kritik, kaotik anlar yaşadığı bir dönemde e, aslında kültür ve sanatın nasıl bundan etkilendiğini ve bu meselenin sanata nasıl yansıdığını da anlatmaya çalışan sergiler de düzenliyoruz.
Hmm.
Ve bunu yaparken işte karbon ayak izini minimize etmek, azaltmak gibi e, ekolojik unsurları da nazara dikkate almaya çalışıyoruz. Yani şunu söyleyebilirim, e, Pera Müzesi'nin e, eklektik bir yapısı var. E, bizim değerlerimizi e, ihmal ve inkar etmeden dünyaya açık durmaya çalışan, dünyanın değişik coğrafyalarındaki kültürel ve sanatsal etkinlikleri öncelikli olarak sergiler, daha sonra da sözlü etkinlikler ve ona paralel film gösterimleri, müzik programları gibi gibi alanlarda ülkemizin sanatseverleriyle buluşturmaya çalışan bir yapımız var diyebilirim.
Pandemi dediniz ama pandeminin de hızlandırdığı bir süreç var.
Evet.
O da dijitalleşiyor sanat ve e, hatta siz gezici san, e, gezici sergileri sergilere de ev sahipliği yaptınız.
Evet.
Yani e, formu değişiyor.
Evet.
E, sergileme formu bile değişiyor baktığınız zaman. Orada ben bu konuda sizin e, yani müze olarak çok aktif bir rol oynadığınızı görüyorum o süreçlerde. Yani biz habercilik kısmında olduğumuz için biraz da takip etme şansımız oldu tabii bu süreçlerde. Ee, orada nasıl revize, revizeye gittiniz? Çünkü o biraz zor ona uyumlanması. Dünya da şaşırdı aslında. Dünya da çok hazır değildi buna. Dünyadaki müzelerden bahsediyorum.
Evet.
Ee, nasıl uyumlandınız?
Efendim biz e, küçük e, ancak seri çalışan bir ekibiz. E, çabuk ve doğru karar almaya çalışıyoruz. Ve eğer uluslararası projeler geliştiriyorsak da e, paydaş olarak seçtiğimiz uluslararası platformlarla, kurumlarla e, eş zamanlı olarak e, iyi çalıştığımızı söyleyebilirim. Örneğin Kristal Berraklığı sergisini tasarlarken e, pandemi dolayısıyla e, seyahat meselelerinde ciddi kısıtlamalar olduğunu nazara dikkate alarak teknolojiyi kullandık. E, küratörlerle ve sanatçılarla e, web tabanlı iletişim kurduk. E, onların görüşleri, önerileri doğrultusunda E, ilgili eserleri buradaki paydaşlarla ürettik ve bunu yaparken örneğin bir takım e, mültecilerin çalıştığı atölyelerle de işbirliği yaparak değişik dokuma vesaire ürünlerini de burada yaptırttık. E, zanaat işleriyle ilgilenen ustalara uzaktan küratör ve sanatçılarla bilgi vererek onlara burada işleri ürettirdik ve bunları bir araya getirdik. E, yani zor zamanlarda teknoloji kullanarak çalışma becerisi de edindik. Pandemi süreci bize dijital teknolojilere daha yakın olmayı, onları daha etkin kullanmayı ama her işi de dijitale bırakmanın doğru olduğunu düşünmediğimiz için hibrit çözümlerle, yani melez çözümlerle yola devam etmeyi öğretti. Müzecilik meselesinin yalnızca dört duvar arasına kapalı e, kalamayacağını, yine teknoloji kullanarak birçok serginin, sanatsal etkinliklerin e, web tabanlı çözümlerle internet üstünden dünyanın dört bir yanına e, yayılabileceğini de bir kez daha bizlere göstermiş oldu. Dolayısıyla pandemi sonrası süreçte daha kendimizi hazır hissediyoruz, daha donanımlı hissediyoruz ve sanatseverler de hakikaten bizi çok onurlandırdılar, teveccüh gösterdiler ve yılın bu döneminde iki yüz elli üç bini geçti ziyaretçi sayımız.
Evet, çok katılımlı.
Bu Pera Müzesi gibi butik diyebileceğim bir müze için hoş bir rakamdır. Ve bu süreçteki ilgileri bizi her zaman çok mutlu etti. Ve bu post pandemi sürecinde kendilerine kültür ve sanatla yenileyerek, o yaralara pansuman yaparak yaşamlarına devam etmeye çalıştıklarını gözlemliyorum.
Evet.
Ve kültürün ve sanatın ne kadar işlevsel olduğunu bir kez daha görmekten de büyük mutluluk duyuyorum.
Gelinen noktada yani dijital müzeler var, e, özel müzeler var, e, devlet müzeleri var.
Evet.
E, çok çeşitlendi artık, yani o kadar e, sayıları da artması mutlu ediyor aslında insanı. E, bir de tabii müzeye bakış vardı. E, siz de çok iyi bileceksiniz. Yani müze, e, müzeye, müzede bir mesafe vardı insanlara dair. Bu, bu geçmişte çok daha fazla öyleydi. Biraz bizim eğitim sistemimizle alakalı galiba.
Evet.
Okullar bizi getirirler, böyle gezdirirler ve bu çok hızlı olurdu.
Evet.
E, onu da bileceksinizdir. Şimdi müze gezmek. Aslında o bir de bir sanat bence. Yani o da bir usul ve üslup gerektiriyor zannediyorum. Burada tabii ben size soracağım bunu. Çünkü bir kere ben sizinle sergi gezmiştim ve siz bana çok güzel anlatmıştınız.
Evet.
Şimdi bir müzeyi gezmek, o bildiğimiz o alışılmışın kalıplarının dışında nasıl bir şeydir aslında? Yani orada aslında kişi nasıl konumlanıyor ve biz neyi yanlış yapıyoruz aslında bunu e, insanlara anlatırken veya ifade ederken? O mesafe neden oluşuyor sizce?
İnsanların Birbirlerini rahatsız etmeyecekleri e, bir özgürlük anlayışından yanayım. Yani dilerim ki her ziyaretçi kendi meşrebince canı istediği gibi gezsin ve canı istediği gibi bilgi talep etsin. Ve biz de e, olanaklarımız, imkanlarımız çerçevesinde müze olarak bunu karşılayalım. Tabii ki ideal olarak e, bir sanatsever bir müzeye gitmeden günümüzün teknolojisini de kullanarak orada ne olup bittiğini onun web sitesine girip e, çok rahatlıkla anlayabilir. Hatta geçmiş sergilerine ya da geçmiş etkinliklerine göz atarak o müzenin müzecilik bağlamındaki yaklaşımları nedir? Bir takım meselelere, konulara nasıl yaklaşıyorlar? Bunun hakkında da, yani müzenin stratejisi hakkında da, vizyonu hakkında da çok rahatlıkla bilgi edinebilir. E, kataloglar var yayımlanan. Bunların bazıları elektronik ortamda kamuya ücretsiz olarak da sunuluyor. Nitekim biz de Pera Müzesi olarak bunu yapıyoruz. E, diğer taraftan sergilerde oldukça güçlü bilgi panoları var. E, audiovisual sistemler var. E, arzu eden bunları kulaklık takarak dinleyebiliyor. Yani günümüzün sanat anlayışında işler değişmeye başladı. Bundan sonra ne olacak? Kripto para, N F T vesaire gibi hususları da nazara dikkate aldığımızda, yani sanat ekonomisi de e, bunu pompalayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
E, yapay zekanın daha ağırlıklı olarak kullanıldığı ve ezber bozan, paradigmaları değiştiren ilginç bir sürece girdiğimizi söyleyebilirim. Aslında çok ilginç bir kırılma anında yaşıyoruz şu anda. Belki dijital yayınlarla fiziken var olmayan ama bir dijital platform üstünden birçok dijital iş yine dijital mecralarda işte V R gözlükleri vesaire unsurları da hesaba katıyorum. Sizi içine alan sanat yapıtlarını insanlara sunan platformlara dönüşecek belki de. Ben
Herkes kendi müzesini mi oluşturacak bu durumda?
e, yani çok çok yanlış bir şey değil açıkçası. Yani bir zamanlar Andy Warhol e, zincir mağazaların müzeye, müzelerinde zincir mağazalara dönüşeceğine dair bir kehanette bulunduğunda belki insanlar gülmüştü ama e, bu dijital teknoloji, daha doğrusu dijital teknolojilerin geldiği bu noktada e, işaret ettiğiniz gibi bir dönüşümün yaşanmasını ben e, mümkün e, görüyorum açıkçası.
E, muhafaza edilmesi daha kolaylaşan, yani kastettiğim koleksiyonların, e, özellikle dijital koleksiyonların muhafaza edilmesi daha kolaylaşan sistemler oluşturulmaya başladı bugün müzelerde. Çeşitli özel müzeler bunları yapıyorlar.
Evet.
Bir de şu oluştu sanki, yani arşiv açıyor artık müzeler. Ya daha önce bir arşiv zaten müzelerde var ama onlar halka açık değildi. Onlar kendileri bildikleri bir arşivdi bu. Şu an teker teker o arşivler açılıyor. Şimdi halihazırda benim şöyle e, sorasım geliyor. Şimdi bir Eğer bir veri bankasıysa müzeler, ki yani işin içinde kültürel bellek var, e, sanatçı, sanatçıya dair veya sanat eserine dair her türlü envanter var. Bunun topluma açılıyor olması neye işaret eder?
Ben paylaşımcılıktan yanayım. E, müzelerin e, depolarında ya da arşivlerinde bulunan bilginin e, erişilebilir olması e, insanlığın çıtasının yükselmesi bağlamında çok faydalı bir şeydir. Yani sadece ülkemiz için söylemiyorum. Bütün dünya için geçerli bir şey bu. Aslında e, tekrar sanata dönecek olursak, örneğin bu yılki Biennale'de de, on yedinci İstanbul Bienal'de de gördüğümüz gibi e, yapıtların çok önemli bir bölümü aslında projelerdi. E, ve e, beş yüzün üstünde iş e, sanatseverlerle buluşturuldu. Bu çalışmalara, bu projelere dikkat ettiğimizde çoğunluğunun arşive ve araştırmaya dayalı projeler olduğunu gördük. Yani bugün e, güncel sanat dediğimiz alanda arşivciliğin ve araştırmacılığın ne kadar ön plana çıktığını da en azından e, yaşadığımız bu Bienal üstünden ve tabii Venedik Bienali'ne baktığımızda da aşağı yukarı aynı şeyleri görüyoruz. Projeler üstünden sanat yapıtlarına dönüştürülerek e, sanatseverlerle buluşturulduğu bir süreç yaşıyoruz şu anda. Tabii müzelerin fiziken var olan eserlerini dijital ortamlara aktardıktan sonra e, sanatseverlere dijital platformlar üstünden bunlara erişme olanağı vermesi de ayrı bir husus. Dijital yapıtlardan oluşan arşivler oluşturup bunları da vermesi ayrı bir husus. Ama tabii e, benim kişisel görüşüm, e, ben fiziken bir yeri ziyaret etmekten yana olan bir vatandaş ve sanatseverim.
Ben de.
E, yani bir müzeyi e, fiziken ziyaret etmeyi, bir sanat eserini birebir görmeyi, onunla iletişim kurmayı arzu ederim.
<laughs> Çok başka bir şey.
Ama biz en azından bu noktada hibrit e, modellerle yolumuza devam ederek olası kriz ya da kaos anlarında dijital güçlerimizi tekrar ön plana alıp hayata geçirerek bunu hem kendi ülkemizin insanına hem de dünyaya sunabilecek durumda olmalıyız. Yani pandemi bizi hazırlıklı kıldı.
Evet, e, hakeza sizin e, dijital atölyeleriniz de bunu çok güzel sağladı bence. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
E, böyle güzel bir mekanda e, hem e, müze müdürlüğü üstleniyorsunuz ama çok da güzel anlatıyorsunuz. Bence aktarmak çok önemli.
Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
E, müze evet bir yapı olarak e, gelecek kuşaklara aktarılacak ama onu ifade etmek en az onun kadar önemli bence. Çok teşekkür ediyorum ağırladığınız için.
Rica ederim efendim. Ben de yönetim kurulu ve icra komitesi üyesi oldum. Suna ve İnan Kıraç Vakfı adına, Pera Müzesi ve İstanbul Araştırmaları Enstitüsü adına, burada çalışan bütün arkadaşlarım adına size ve saygıdeğer izleyicilerinize Bize gösterdiğiniz teveccühten ötürü çok teşekkür ediyorum.